Kızım dün gece neler olmuş öyle? Barışmanıza çok sevindim ama abinin görmesi pek iyi olmamış.
Ya sorma.
Anlat, nasıl oldu?
Uzun hikaye. Yüz yüze anlatmam lazım. Asıl sen anlat. Nasıl geçti Eda'yla?
Asıl bombalar bende.
Nasıl ya?
Ya benimki daha da uzun hikaye.
Hadi o zaman buluşmamız lazım. Ne zaman çıkıyorsun?
Ben çıktım bile. Nerede buluşalım? Tamam. Geliyorum oraya.
Bir daha olmayacak. Söz.
Umarım Eda'cığım.
Ay, çok bekletmedim değil mi?
Yok, ben de daha yeni geldim zaten. Çabuk anlat.
Çabuk anlat.
<laughs> Önce sen anlat.
Hayır, önce sen anlat çünkü sen benimkiler daha bomba dedin.
Tamam.
Kuzum haklıymışsın. Gerçekten senin gecen benimkinden daha şok geçmiş.
Sorma ya, ben hayatımda böyle bir gece yaşamadım.
Yok canım, yaşamadın. Zaten kaç kişinin başına böyle şeyler gelebilir ki?
Haklısın. Yani az kişinin. Yani kimin başında benim gibi bela vardır ki?
Tatlı bela ama.
Tatlı bela mı? Kim tatlı? Burak mı?
Evet. Değil mi? Allah'ı var yakışıklı çocuk. Boy, poz.
Devede de boy var Goncacığım. Böyle olsa bu işler.
Abartma sen de. Çocuğun ne kötülüğünü gördün? Tamam. Onun yüzünden birkaç kere işinden kovulmuş olabilirsin. Hani neredeyse boğuluyordun, ona da tamam. Teknede tutsak kalmış olabilirsin.
Araba kazasını unutma ama. Şu arılar meselesi.
Arılar!
Son olarak da köpeğin üstüme atlaması. Ya o çocuğun yüzünden yaşamadığım şey kalmadı.
Evet. Bayağı bir şey yaşadın. Ya ama böyle anlatınca kötü duruyor. Yoksa kabul et. Hayatına heyecan kattı.
Aman Goncacığım. Yani benim hayatım zaten zor. Yani böyle heyecana falan hiç ihtiyacım yok benim. Ayrıca Burak tatlı çocuk falan. Hayırdır, ne oluyor?
Yok canım, daha neler. Son zamanlarda Burak'la biraz fazla zaman geçirdiniz ya. Ben onun için acaba mı diye seni denedim.
Beni denedin.
Yani denedim dediysem anla işte.
Ağzımı aradın.
Aynen öyle.
Ama yanıldın canım. Ayrıca en büyük heyecanı dün akşam sen yaşadın. Pardon, aslında Erdem yaşadı. Ay abini görünce ne kadar tırsmıştır ya.
Ya hiç sorma. Çocuk bir daha beni aramazsa şaşırmayacağım.
Kim? Erdem mi aramayacak seni? Kızım, sana sırılsıklam aşık. O mu aramayacak?
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Ya çok sevindim barışmanıza. İyi ki adresini vermişim. Fena mı oldu? Sevenleri kavuşturdum işte.
Başta sana kızdım ama gerçekten iyi ki de vermişsin.
Şimdi böyle düşününce Eda'ya da hak veriyorum. Ben ona kızdım falan ama onun da kötü bir niyeti yoktu.
Evet, ikinizi barıştırmak istedi. Ya bayağı da uğraşmış, yazık.
Ya biraz önce mesaj attı. Hani küs müyüz, arkadaş mıyız, hala görüşüyor muyuz falan dedi.
Görüşeceksiniz tabii. Kız Volkan'ın kardeşi. Hani bu senin için çok büyük bir şans. Göreceksin bak, Eda sayesinde Volkan'la aranızda kesin bir şeyler olacak.
Gerçekten hayal gücüne hayranım Gonca. Sürekli çalışmaya devam ediyor.
Aman ya, ben de senin şu mantığına hayranım. Kızım, böyle kalpten isteyeceksin bazı şeyleri, kendine çekeceksin. Yani sen böyle olumsuz düşündüğün için Volkan yerine Burak geldi.
Gerçekten mi?
Evet. Kendine gelen kısmetleri tepme. Ya ben sana hep demiyor muyum iyi düşün, güzel düşün diye? Hayal kurabiliyorsan o gerçektir.
Tamam. Artık değişiyorum. Kalpten istiyorum ve kendime çekiyorum.
Heh şöyle. Bak bana. Ta Bodrum'daki çocuğu ayağıma kadar getirdim.
<laughs> Delisin ya. Gerçekten ayağına getirme konusunda çok iyisin. Gonca. Volkan arıyor.
Ne? Yok artık.
Ay heyecandan öleceğim. Kalbim duracak şimdi.
Ay saçmalama kızım ya. Aç hadi aç.
Efendim?
Aslı, merhaba Volkan ben.
Merhaba.
Sana güzel haberlerim var.
Öyle mi? Nedir o?
İkinizin de işi hazır.
Gerçekten mi? İşimiz hazır mı?
Evet, bize ait bir spor salonunun kafesinde. Eğer bugün müsaitseniz gelin sizi müdürle tanıştırayım.
Size ait spor kulübü mü? Burak da oraya geliyor mu?
Bak sakın reddedeyim deme. Öldürürüm seni.
Yok, Burak pek uğramaz, merak etme.
Tamam. Gonca ileyim ben şimdi zaten. Onunla birlikte geliriz.
Tamam, ben şimdi oraya geçiyorum. Adresi mesaj olarak atıyorum sana.
Tamam. Görüşürüz.
Kızım inanamıyorum.
Kızım sus, vallahi ben de inanamıyorum ya. Rüya gibi.
Ben sana dedim ama değil mi?
Korkulur vallahi senden.
Kızım dur. İş daha başlangıç.
Dur, öyle hemen havaya girmeyelim. Bodrum'daki olaydan dolayı yalnızca yardım etmeye çalışıyor.
Aman Aslı ya, hemen modun düştü yine. Yani ne oldu az önceki Aslı'ya? İş Volkan'la görüşmen için ilk adım. Gerisi gelecek. Sen merak etme, bana güven.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Adresi at.
Ne? Hadi yürü çabuk gidelim. Hadi. Ya nereye gidiyoruz? Spor kulübüne mi? Ya ne kadar güzel. İnşallah olur.
Spor kulübüne gideceğiz. O da oraya gelecek.
Aa, ne kadar ilgili. Kesin sana karşı bir şeyler hissediyor.
Ben öyle düşünmüyorum ya.
Kızım cool çocuk. Hemen belli edecek hali yok ya. Eğer zaten öyle olmasaydı kendisi gelmezdi. Müdürle konuştum. Gidin siz görüşün derdi. Öyle değil mi?
Öyle mi diyorsun?
Evet. Kızım bunlar ne kadar zengin ya. Önce otel şimdi de burası. Kim bilir bunların evleri nasıldır.
Kim bilir. Gonca, artık bana Volkan'la ilgili hayal kurdurtmaktan vazgeç, olur mu? Aramızdaki büyük farkı görüyorsun değil mi?
Ne alakası var canım? Büyük düşün büyük olsun. Gerçi bu taktiği kendimde de uygulasaydım iyi olabilirdi. Biliyorsun benimki işsiz.
Ya işi de olur, parası da. Çok temiz kalpli bir çocuk o.
Ya öyle değil mi?
Evet. Neyse Volkan'a geldiğimizi haber vereyim.
Ara hemen.
Alo. Volkan merhaba.
Geldin mi Aslı'cığım?
Evet, geldik biz.
Tamam, kapıdaki görevliye sizi kafede beklediğimi söyle.
Tamam. Bana Aslı'cığım dedi, heyecandan öleceğim şimdi.
Aşkım, sevgilim, hatta karıcığım dediği günleri görürsün inşallah.
Amin. Pardon.
Buyurun.
Volkan Bey'i görmeye geldik. Aslı ve Gonca. Bizi kafede beklediğini söyledi.
Buyurun beni takip edin.
Şu gelenler senin arkadaşların mı?
Evet.
Tatlı kızlarmış. Özellikle esmer olan tatlı kızmış ha.
Aynen. Tatlı kızdır. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Baba, sana bahsettiğim arkadaşlarım. Aslı, Gonca, babam Sinan.
Merhaba, memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk.
Neyse, ben çıkayım artık ha. Görüşürüz.
Tamam baba. İsterseniz önce bir şeyler içelim.
Teşekkür ederiz. Senin vaktini almayalım.
Tamam o zaman, işinizi hallettikten sonra içeriz. Aslı.
Efendim?
Ya Eda'nın yaptığı şey için kusura bakma.
Sorun değil.
Yani özel hayatıma burnunu sokmaya bayılır. Bir daha seni böyle zor durumda bırakmayacağına emin olabilirsin.
Ya Eda'nın kötü bir niyeti yoktu. Ben konuştum Eda'yla, aramızdaki sorunu hallettik.
Öyle mi? Buna sevindim. Bu arada ben müdürle konuştum. Size gerekli bilgiyi verecek. Yarın da işe başlarsınız.
Bu kadar çabuk mu? Yani bu çok güzel.
Çok teşekkürler bu kadar işin arasında bizimle ilgilendiğin için.
O zaman yeni işiniz hayırlı olsun. Seveceğinize eminim.
Ay inşallah. Kızım babasına bak, oğlunu al. Ne kadar yakışıklı adamdı öyle. Sus Gonca.
Cem Bey, merhaba.
Merhaba.
Size bahsettiğim arkadaşlarım Aslı ve Gonca.
Memnun oldum.
Kızlar işiniz bitince kafeye gelirsiniz. Ben orada bekliyor olacağım.
Tamam, teşekkürler.
Buyurun oturun lütfen. İş tecrübemiz vardı daha önceden değil mi?
Var.
Güzel. O zaman öncelikle şu formları bir dolduralım. Peki sadece yaz tatilinde mi çalışmayı düşünüyorsunuz?
Ben seneye üniversiteye başlayacağım. Yani bir aksilik çıkmazsa.
Ben çalışmak zorundayım. O yüzden kalıcı bir iş olursa.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. İkiniz de kafe departmanından başlatalım. Daha sonra farklı departmanlara da geçebilirsiniz. Tabii sizin de isteğinizi göz önünde bulundururuz.
Peki.
Ah, Levent gel. Sizi kafe sorumlumuz Levent Bey'le tanıştırayım. Aslı, Gonca, yeni çalışan arkadaşlarımız.
Memnun oldum.
Levent, arkadaşlarımıza tesisimizi gezdirir misin?
Tabii, çıkalım.
Teşekkürler.
Rica ederim, hayırlı olsun.
İnanmıyorum ya. Resmen artık işimiz var. Ayıp olur diye ne kadar maaş vereceklerini de soramadım. Yani kalkıp 3 kuruş vermezler değil mi?
Yok canım, sanmam.
Yani bence de kocaman tesis. Çok güzel ama değil mi? Bayıldım ben.
Evet, çok güzelmiş.
Hadi seninkini görelim de Erdem benden haber bekliyor.
Volkan'ın yanına mı gideceğiz?
Herhalde. Görüşmeden sonra yanıma uğrarsınız demedi mi?
Ya dedi de şimdi rahatsız etmeyelim.
Saçmalama kızım ya. Ya sonuçta o kadar yardım etti çocuk. Ayıp olur.
Evet, haklısın.
Yürü çabuk, yürü.
Aslı? Yok artık. Ne işin var senin burada ya?
Aslı, daha iyi misin?
İyiyim.
Uf, değilsin. Ya nasıl iyi olacaksın ki? Ben bile en az senin kadar üzgünüm. Böyle bir şey görmeyi hiç beklemiyordum.
Ya ben? Öpüşmeleri gözümün önünden gitmiyor. En kötüsü de işi kabul etmiş olmamız. Onu görmek zorunda kalacağım.
Of ya, hepsi benim suçum.
Gonca, ben sana Volkan'la olamayacağımızı söylemiştim. Hiçbir prens kül kedisine aşık olmaz demiştim. Ben artık masalların yalan olduğuna inanalı çok oldu. Lütfen sen de beni tekrar inandırmaya çalışma.
Bana ne desen haklısın Aslı.
Açsana telefonu.
Hayır, açmayacağım. Onunla buluşmak falan istemiyorum şimdi.
Saçmalama Gonca, lütfen. Ben iyiyim.
Ya hayır, değilsin işte.
İyiyim dedim Gonca. Tamam, çok üzüldüm. Ya çünkü beklemediğim bir şeydi. Ama şimdi gerçekten iyiyim. Sonuçta bunu başta görmem çok iyi oldu. Ya ona göre davranırım ben de.
Ya bir dakika, biz bu işe gitmek zorunda değiliz. İstemiyoruz deriz. Başka bir iş buluruz.
Sebebimiz ne olacak peki? O kadar ilgilendi, aradı bizi. Biz de tamam dedik. Ayıp olur. Sonuçta bizim bu işe ihtiyacımız var.
Orası doğru. Daha iyi bir işi bulabileceğimi sanmıyorum.
Lütfen artık Volkan konusunu kapatalım. Volkan bu saatten sonra benim için sadece bir işveren.
Söz veriyorum. Bundan sonra Volkan konusunda sana gaz vermeye çalışmayacağım.
Hadi aç artık.
Alo?
Ya Gonca neredesin ya? Niye açmıyorsun telefonu burada? Çatladım meraktan.
İş görüşmesindeydim demiştim ya.
Ya bu kadar uzun mu sürdü bu iş görüşmesi? Neyse nasıl geçti?
İyi geçti. İşe aldık. Yarın başlıyoruz.
Ya bu kadar çabuk mu? Çok sevindim. Ne yapıyoruz? Buluşuyor muyuz?
Evet. Şimdi Aslı'ylayız. Ben seni kalkınca ararım. Öptüm.
Tamam ben de öptüm.
Aslı, hadi sen de benimle gel.
Sağ ol canım. Sen git. Ya bak gerçekten iyiyim.
Tamam. Ay çok geç kaldım değil mi? Trafik normalden fazla sıkışıktı. Bir kaza falan vardı herhalde.
Yok, ben de yeni geldim zaten.
Yeni mi geldin? Nasıl yani yeni geldin? Yani trafik sıkışmasaydı ve ben kazayla geç kalmamış olsaydım neredeyse yarım saattir burada seni mi bekliyor olacaktım? Umarım bunun için geçerli bir açıklamam vardır Erdem.
Yok ben niye bekletipse ben bekletmem ki seni hiç. Şey oldu yani o şey... Ya bir şey diyeceğim şimdi sonra yalan söyledin diye bana şey yapacaksın burada.
Yalan mı söyledin? Bir de bana yalan mı söyledin?
Yok yok yalan söylemedim öyle bir yalan değil ya. Şey ya ben aslında çoktan beri buradayım. Hani sen üzülme diye beni beklettiğin için söylemeyeyim dedim. Onun için yeni geldim dedim.
Ya bu nasıl ince bir düşünce? Sen gerçek misin acaba?
Bilmem ama bunlar gerçek. Oturalım mı?
Oturalım. Teşekkürler.
Sağ olun. Nasıl geçti iş görüşme?
Çok iyi, aldık işte işi.
Çok sevindim.
Çok sağ ol ya. Gerçekten tam gönlümüze göre oldu. Aslı'yla aynı bölümde çalışacağız.
Ne işi ki bu?
Volkan ayarladı. Bir spor tesisinde. Ya zaten orası onlarınmış. Biz de oranın kafesinde çalışacağız.
Şey, bu bizim Volkan Bey mi?
Evet, süper değil mi?
Çok iyi olmuş.
Ya sorma, o kadar ilgilendik ki. Bugün görüştük, yarın işe başlıyoruz.
Sizin adınıza çok sevindim.
Ya aslında sen de aklımdaydın. Senin için bir iş sormak istedim ama ilk günden rica edemedim.
Yo yok, o öyle bir şey değil ya. Benim zaten birkaç görüştüğüm yer var da ben şey yapamadım, beğenemedim o yüzden. Ondan dolayı.
Ha.
Var yoksa.
Tamam, iyi o zaman. Abim arıyor. Ya Erdem, benim kalkmam lazım.
Ya daha yeni geldin.
Ya yeni geldim biliyorum ama abimi gördün değil mi? Yani az çok anlamışsındır nasıl biri olduğunu.
Evet kalkalım. Hadi kalkalım.
Günaydın. Günaydın. Aslıcığım, iyi misin? Merak ettim seni, aklım sende kaldı.
Olaysız bir günüm olsa iyi olacağım olmasına da.
Yine ne oldu?
Gonca, bunu sen bile hayal edemezsin.
Hadi ya, çok merak ettim şimdi.
Burak'la aynı evde yaşıyoruz.
Ne?
Yani annem çalışmak için Burak'ın ailesinin yanına aşçı olarak girmiş.
Nasıl olur ya? Burak'la aynı evde yaşamak. Şu an şoka girdim resmen.
Ben o şoktan dün geceden beri çıkamıyorum.
Hayır, tesadüf diyeceğim ama böyle tesadüf de olmaz ki. Yani bu kadar olmaz.
Bence de olmamalı.
Aslı inanılır gibi değil. Yani böyle şeyler filmlerde bile olmuyor ki artık. Aslı sana bir şey söyleyeceğim. Biz hep Volkan'ın senin kısmetin olduğunu düşündük ama acaba asıl kısmetin Burak mı?
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun Gonca ya? Ben Burak ve Volkan ikisinin de ismini duymak istemiyorum.
Tamam canım, kızma hemen. Ben hani olayların sebebini araştırıyordum.
Ben sana sebebini söyleyeyim mi? Sebebi benim bahtsızlığım. Ay böyle konuşa konuşa işe geç kaldık.
Tamam ama bu bahtsızlık falan değil. Bu evrene olumsuz mesaj vermek. Sana olumlu mesajı ver, o gelir.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.